Herke Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi bugün Chicken Man, Chicken Gun yani o videosu yükledim. Ee, birazcık saçma bir oyun biliyorum. Evet, Chicken Man, Chicken. Birimiz chicken yani. Tavuk.
Birimiz Kenji seçti, birimiz şey seçti. Ben de o zaman Crow seçeyim abi.
Oo, hasar vur.
Herkes efsanevi savaşçı seçti.
O dur dur, sen öyle mi hesaplıyorsun gerçekten? Ha, color back, color back, color back'i gördük.
Bu Elif bağlantısını kaybetti, ne alaka?
Tenekeler. Elif bu. Tamam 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 dur dur dur. Konuşma yeter ki konuşma bak, konuşuyorsun.
Baltazar. Baltazar çok komik bir isim.
Lazer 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 ha, lazerim. Lazerim her şeyim al. Yaz. Kim sıkıyor ya?
Bu bizi sıkıyor.
Korktum. Korktum. Oo, oo. Benim silahlarımı ne sandın oğlum? Hileli yükledik sonuçta. Arkadaşlar evet, hileli yükledim bu arada, yalanım yok. Hileli yükledim.
Bazıları zaten çoğunuz Brawl Stars'ın hilesini de biliyordur. Nus.
Bravo. Zaten videolarını da yaptım ben bir video.
Hatta çoğunuz hatta short videosunda Clancy açtım. Nus değil vallahi falan diyor.
Discord. Ömer, sen telefonuna Discord yükledin mi?
Yo.
Evet, Discord bu arada yasaklandı.
Zaten yasaklandı ve ben yüklemedim ki.
O gün bana mesajı geldi ama.
Ve hiçbirimiz de ne alaka, biz niye Discord
Ben yüklemedim.
Ömer bana mesaj geldi.
yükleyelim?
Ömer Sarısoy. Sayın Ömer Sarısoy. O gün hatta babamla evdeydim.
Ben yükleme.
Ben de seni telefondan aradım.
Ben yüklemedim gerçekten.
O yüklemedi ki, tabletinde yok.
Allah Kur Bir daha daha yüklemedim ben.
Tablet ben de görüyorum.
Allah Kur'an çarpsın ki.
Biz niye yükleyelim?
Ben yüklemedim.
Ya abi.
Anne Allah Kur'an çarpsın ki ben geri
Dynamike hiç sevmiyorum.
Hadi
Çok gıcık bir
yüklemedim ki.
Ömer.
karakter.
Tamam.
Edgar'ın şapkalı çocuğu da hiç sevmiyorum. Şapkalı çocuk seni şapkalı.
Şapkalı.
Ay ne ergen abi, biz ergenliğe girecek benim şeyim vaktim olmadı abla. Bizi koydular mı çocuk olarak da biz ergenliğe girdik.
Aa, ultim geldi. Ne abi nasıl? He neyse ultim var.
Valla biz doğduk anamızın karnından hep her sanki koca karı gibi her şeyden de haberimiz her şey gibi çocuk valla büyük doğduk yani.
Abi ultimin hiçbiri değmedi, şaka bu. Ben galiba oyunun amacını unuttum.
Küçücük çocuk olmadık ki diyorum ki bir tek bir tek bunlara nazaran bizim tek yaşadığımız şey biz sokaklarda oynadık.
Ben sadece insanları öldürmeye çalışıyorum.
Daha özgür sokaklarda o yani. Onun dışında başka hiçbir şey yok.
Bunlar bizden beter olmuş.
Ha abi sana Undertale, Undertale videosu yapsana.
Undertale videosunu beğenmezler ya.
Abi hayır, Undertale Part bir işte. Ha? Bence çok güzel seri olur. Ha? Bence
Undertale aa aslında iyi bir fikir ama Minecraft serüveni de yaparız.
Minecraft serüveni ama abi biz Minecraft'ı bitiremiyoruz ki.
Abi bir deneriz. YouTuber'ların şansı büyük oluyor. Şimdi bir ben de YouTuber'ım sonuçta.
Ya sen de YouTuber değilsin ve tırnağımı çıkarttım şimdi. Oraya atacağım.
Ne olacak? Şansımız büyük sonuçta, video video çekerken şansım büyük oluyor zaten.
Tamam onu da çekeriz.
Gerçek
Undertale Yellow da çekeriz. Her şeyi çekeriz biz. Hatta ben Undertale Yellow'u şu an dosyalarımda bekletiyordum. İşte yer kaplamıyor. Hemen indiriyorum.
sus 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 oğlum sus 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 sus. Oo, kara delik saldırısı. Kara delik şaka. Abi ba ne oldu ya? Aa, ne oluyor oğlum?
Adama bir şey istemiyor bu arada, şaka değil adam.
Güçlü. Sen bu altın kaplamalı A K kırk yedilerini sandın.
Ne oluyor? Adam uçuyor.
Hani Deadpool'un altın kaplamalı tek silahı var ya. İşte onun A K kırk yedi hali.
Abi sen de uçabiliyor musun?
Yok ben uçamıyorum ama onun uçma hilesi var. Hatta bu normalinde de var. Uçma hilesi. Sen bilmiyor musun? Ha bu jetpack. Jetpack bu.
Abi ben de diyorum kuş olduğu için uçabiliyor. Ama bu arada ama bu arada Numcuk'un yeni videosunu izledin mi?
Jetpack bu. Jetpack'in süresi bitti mi uçamaz.
Numcuk'a abone olmayı ve Numaçar'a da abone olmayı unutmayın.
Ha uç. Abi ben de jetpack kazanmışım.
Evet, tam istediğim gibi kontroller.
Dur dur dur. Heh. Undertale ya.
Tam da mobile göre yapılmış. İpucular. Canın sıfıra inerse kaybedersin. Evet, çok iyi bir ipucu.
Abi. Ya sen şimdi ananı laciverte boyadım. Şimdi ananı laciverte boyadım. İt oğlu.
Alaka.
Şimdi ananı laciverte boyadım. İt oğlu.
Bak düşün, sen duyulmamışsın, sana sen kızım duymuyor.
Sen neredesin ha? Ha?
Bak sana videoda şarkı yapıyorum.
Ablası kış mı güz
Ne oğlum? Bunun parlaklığı mı? Ha, tam parlaklığı.
Haya haya haya.
Bu ne? Hiçbir şey anlamadım.
Diyelim onlar beş kız diyelim bir oğlan en büyük ablası yazbaşı.
Ya joystick iki.
Neredesin lan? Uşak.
Abi hayır, bu çok saçma bir joystick. No buttons.
Geliyor geliyor köyün tam onlara gidecek yol, yolun orada duruyor çocuk. Orada dikiliveriyormuş. Herkes de bunu görüyor. Bu sefer jandarma mandarma geliyor.
Right up ne oğlum? Ha şunu mu?
Neyse çocuğun Münir'in ablasından olduğu anlaşılıyor ama çocuğun babası ablası da her şey.
Bu arada sana Chicken Gun'ın hilesini yüklesene.
Kimse gelmez, kimse gitmez.
Hiçbir şey göremiyorum lan.
Abi sen de Chicken Gun'ın hilesini yüklesene.
Bayağı şey yapıyorlar, jandarma Münir ablasından diyor.
Tamam. Begin game.
Yüklesene.
Ah, tövbe yarabbim Allah toprağını hafifletmesin.
Oldukça iyi bir oyun.
Türkçe mi yoksa? Ay Türkçe de değil.
Oyun.
Bir ondan duydum.
Aa bak bu oyuna koşma da var.
Bilmiyorum.
Bu arada bu oyun Türkçe.
Aslı var mı yok mu bilmiyorum. Jandarmalar geliyor.
Ama bak. X'e basınca böyle koşabiliyorsun Deltarune'daki gibi.
O kadar işlem yapmış düşün ki. O zaman o zaman da.
Oyun kalite.
Yani kaç sene önce.
Flow geleceğini zannettin değil mi?
Ondan sonra kızı veriyorlar bunu bir adam.
O neden bu?
O adam da öyle kaç yaşında yani.
Bu oyuna silah var. Bıçak yok.
He, kaç yaşında.
Ve bu bir keçi.
Hmm.
Ama bak burada diyecek ki.
Ben duydum.
Bak. Gizemli keçi kadın Frogit'i korkuttu.
Ondan sonra hayranlar dedim.
Gizemli keçi kadın.
Ben onu yeni öğrendim.
Ama onun normalde şey olması gerekmiyor mu?
Demek ki dedim babam o yüzden hiç gitmemi istemiyor
Toriel.
Evet.
dedim köyüme.
Bak burada save yok.
Ama ben bilmiyorum.
Neden? Şimdi öğreneceksin sebebini.
Hiç, hiçbir şeyini de görmedim onun.
Ha, Undertale Yellow mu bu?
Psikoloğa abi işte
Undertale mi sandın sen bunu? Ben neden Undertale'i ben zaten biliyorum, bitirdim oyunu.
Şimdi bak şöyle söyleyeyim. Bu zamanda var dedi.
Ama sadece normal sonu.
Var
Abi ben de şey sandım. Hani şey Sans'ın şey hali var ya. Arap Rus.
Ailesini biliyorlardı o zaman.
Bir ne alaka, onu nasıl indireyim?
O. Vardır belki, modu var onun.
He, bak diyecek ki aa, normalde açılması gerekirdi.
Modları.
Evde mi indirdi? Bak şimdi ne olacak? İzle.
O
Pacing time'ımız böyle başlıyor. Bunda böyle ilerlemiyoruz.
Babam da olsa kim olursa olsun.
Bunda Undertale'e gitmediğimiz gizli yerlere gidiyoruz.
Ya
Orada bekle.
Undertale Yellow da mı?
Bu Undertale Hello mu?
var da
E, bilmiyorum, öyle diyor.
Bu arada Undertale Green de çıkacak.
Nasıl Arda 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 Arda.
Utanç kaldı.
Yo yo.
Utanmaz.
Herkes bana vuruyor ama. İlla ben daha iyi oynuyorum. Yeter bak, yeter.
O yüzden eskiden
Hepinizi keseceğim. Şimdi ananı laciverte boyadım it oğlu it. Şimdi ananı laciverte boyadım it oğlu it.
oraya götürürdüm Ömer'i küçükken.
Şimdi ananızı laciverte boyadım it oğlu it.
Estağfurullah, üçte dört yaşındayken. Ben o zaman da psikolog da var. Psikolog da alabilirsin. Ben bunu da psikoloğa götürdüm.
Ananızı laciverte boyadım it oğlu iti pokları.
Götürmedim, bunu da götürdüm.
Oradan öldürdüm onu.
Oğlum bunda neden ben blok blok ilerliyorum?
Elit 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 elit. Git lan.
Çocuk yani. Orada mı?
Aldım.
O psikoloğa götürdüm.
Sen bana mı vuruyorsun he?
Ha doğru, bundan kaç diyor.
Siz bana mı vuruyorsunuz he? Korkmaz utanmaz.
Ama bak bu diyor ki bak Flo bu sefer diyor ki atışlarımı kaç diyor.
Şey,
Atışlarımdan kaçmayı dene diyor.
Hemen ya taciz olayı varmış.
Dolaşıyorlar. İşte duyurumu duyuramıyorlar.
Yes! Sonra biz yendik lan. Mama koku, mama koku.
Ya keşke bunun Türkçesini izlesem.
Hastane doğum yapıyorlar geliyorlar. Çocuklar diyor.
O izlesem değil oynasam.
Harcadığı şeyler. Aile içinde.
Server.
Aa, yeter.
Bir tane server.
Ama bu arada bir şeyin bu oyunun silah mekaniği çok iyi, hatta başka mermiler alabiliyorsun. Şaka değil. Hatta buz mermisi var.
R C iki geldi mi lan? R C iki.
Oğlum bir şey diyeceğim. Buz mermisi var. Hatta altı patlar var.
Sonra da babası, onun babası da bir tane kız vardı.
Altı patlar da var. Oyunu ilerleyince altı patlar da alıyorsun.
Aleyna mıydı? Yok, Aleyna değil.
Gerçekten.
Ha, Class House Z.
Ben çok safım.
Çok oynuyordu böyle, dans ediyordu sürekli.
Neden o kim?
Aleyna değil.
Popo mu? Uy, Popo.
O evlendi hatta, bu sırada daha
Ben
Dur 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 dur.
boşanmadı.
neden bu kadar safım ya?
Ne, ne oluyor ne oluyor, sen kimsin?
Bu ne? Ha, zombi baskını modu mu?
Hayır, zombi baskını ne alaka? Bu zombi modu, zombi serverı bu.
E zaten zombi. Zombi salgını dedim ya.
Salgın değil, serverı.
Toptan şey oldu.
Abi bir şey diyeceğim. Bir tane video var, diyor ki bak tekrar hastaneye
Lan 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 lan. Herkes aynı anda gelmesin çocuklar, sıraya girin.
He, hep böyle
Ne alaka abi ya?
He, şimdi
Bu
Hadi ama çocuklar, birazcık molotof istemez misiniz?
Yasir, Yasir eyvallah.
Be ne?
Bana yardım etmen gerekirken beni acısızca katlettin he.
Be ne olur abi Roblox'ta ki abi Roblox'ta bir tane zombi oyunu oynamıştık, hatırlıyor musun?
Biliyorum.
Abi yok artık. Abi o zombi oyunda bomba vardı. Abi o abi o oyunda bombalı tüfek vardı.
Şimdi ananı laciverte boyadım. Doldu.
Böyle çoklu kişiler gelince tek atabiliyordum. Bayağı iyi.
Şimdi ananı laciverte boyadım.
Abi ne alaka, bulmacayı tekrar mı yapmam zorunda?
Arkadaşım bir kız vardı ya. Bu bizim mahalledeki bukeler satılıyordu.
Tekrar.
Şimdi ananızı laciverte boyadım. Mito. Lan ne herkes bana vuruyor?
Bir ara tartışma açtı. Ama ismi aklıma gelmedi, onu soruyorum. Tamam. Hadi görüşürüz.
Justin Code. Ha! Bana doğru atıyormuş bunları.
Bir tane kız vardı ya, o da
Ne? Ya ananı.
vardı ya kızdan.
Ya,
Ya.
ya ne oldu ya?
Kızlar aynı şeyde çalışmışlar.
Ya yok ananı.
Mesela bak kaç.
Ya ne oldu oyuna?
Bence kaydı burada bitirmen. Bence burada kaydı bitirmen gerek.
Ya bitiremiyorum ki.
İlk aldığımda bulmacayı çözdüm.